Bu şehrin yükselen değeri Menemen ve Menemen'in yeni gözdesi Larissa Göl Evleri. Şehrin içinde ama şehirden farklı sloganıyla yola çıkan Larissa Göl Evleri, tamamı öz sermaye ile sağlanan kırk bin metrekarelik arazi üzerine yüz bin metrekarelik inşaat alanıyla oluşturuluyor. Proje bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir olmak üzere toplam bin iki yüz konut ve on beş bin üç yüz metrekareyi bulan doğal gölüyle doğa dostu, çevreci, kazançlı, konforlu bir konsept inşa ediyor. Projeyle sadece bir konut değil, yaşam alanı satın alınıyor. Proje içerisinde sosyal tesisler ve aktiviteler, yüzme havuzu, spor alanları, tenis kortu, basketbol sahası, alışveriş merkezi, restoranları, kafeleri, oyun salonları, kulüpleri, sineması, amfitiyatrosu, ayrıca housekeeping, laundry ve shuttle hizmeti de bulunuyor. Larissa Göl Evleri'nin en önemli özelliklerinden biri engelsiz bina ve yeşil enerji parolasıyla yola çıkan yeşil bina konseptiyle fark yaratan tasarımı. Dikey orman sistemi denilen ve Türkiye'de ilk defa bir sitede uygulanacak olan bu sistemle doğadan alınan toprak binaya katılarak kat be kat doğaya geri kazandırılıyor. Her katta kapınızı veya camınızı açtığınızda karşınızda sizi zeytin ağaçları karşılayacak ve yeşil, doğal bir görüntü ortaya çıkacak. Bununla birlikte oluşturulacak ayrı bir sistemle yağmur sularının tabiata tekrar kazandırılması hususunda sitenin ihtiyacı olan sulama alanları yağmur sularıyla sağlanacaktır. Larissa Göl Evleri lokasyonuyla da ön plana çıkmaktadır. Konumu itibariyle İzmir'de yeni açılacak otoban yoluyla İstanbul'a üç buçuk, Bursa'ya iki saat uzaklıkta, bunun yanında Bodrum'a iki buçuk saat, Foça'ya ve Manisa'ya on beş dakika, Alaçatı'ya bir buçuk saat, Urla'ya ve Seferihisar'a kırk beş, Aliağa'ya yirmi dakika, Çandarlı'ya kırk beş dakika ve Ayvalık'a bir buçuk saat mesafede olan konumuyla da fark yaratan bir konsept. Larissa Göl Evleri.
Detaylar projedefırsat nokta com'da.
Ev alırken en avantajlı yol projede fırsat nokta com. Projede fırsat nokta com.